Bizim geçmişimizin, tarihimizin bize hediye ettiği en önemli şey Cumhuriyet. Tam bağımsız ve millet egemenliğine dayalı bir cumhuriyet. Gerçekten bu bana ilaç gibi geliyor. Hem meslek olarak hem meşrep olarak. Ben inançlı bir insanım. Bu benim inancımla da yani mezcederek sevdiğim bir şey Cumhuriyet. Ama Cumhuriyet'in esası kanuniliktir. Cumhuriyet'in esası hürriyettir. Cumhuriyet'in esası medeniyettir. Ben şöyle diyorum. Bizdeki kanun keyfi emir. Bizdeki hürriyet istibdat aslında. Bizdeki medeniyet sefaatten ibaret. Bütün bu uygulamalardan teraküm etmiş, meydana gelmiş bir cumhuriyet. İşte böyle bir cumhuriyette hukukçu olup da ses çıkarmamadan yaşamak ben de insafsızlık. Mesela Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda e, hukuk iktibas edilmiş. Yani hukuk şöyle elde edilir. Bir, kendinize göre bir mevzuat hazırlarsınız. İki, e, Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda ama bunu şartlarına göre değerlendirmek lazım, İnsafsızlık olmasın diye. Şimdi yetişmiş insan yok, birçok insanın şehit olmuş, ilim adamı yok, şu yok, bu yok. Dolayısıyla ne yapalım? Bir inkılaplar silsilesi de yapılmış, yeni kurulmuş da bir devlet var. Oturup kanun hazırlamak demin söylediğim silsileye göre mümkün değil. İktibas edilen kanunların bir milletin üzerine birebir uyması mümkün değil. Hatta rahmetli Uğur Mumcu'nun bir sözü vardı güzel. Diyordu ki bu memlekette doğan insan bir Türk vatandaşı İsviçre Medeni Kanunu'na göre doğar, nüfusa kaydedilir. Alman Ticaret Kanunu'na göre ticaretini yapar. İtalyan Ceza Kanunu'na göre cezalandırılır. Böyle paramparça en son Musallı'dan da İslam hukukuna göre gönderilir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında biz hukuku iktibas etmişiz. Fakat sonraki yıllarda bu iktibas edilmiş hukuk düzeltilip kendimizce mezcedilmesi yerine daha da çok bozulmuş. Son dönemlerde ben neyi arzu ettim? Artık yetişmiş insanlarımız da var. Oturup kafa yorup çalışacağız el birliğiyle. Bu iktibas edilmişlerden de istifade edip, bütün mukayeseli hukuka bakıp, geçmişimize de bakıp kendimize göre bir şey yapacağız dedim. Maalesef bunu yapamadık.
Peki.
Dolayısıyla, özür dilerim, o ilk yıllardaki eksikliklerimiz artan oranda, azalan oranda değil, artan oranda daha da çok kötüye gider tarzda bugüne gelmiş.